Gece yastığa kafanızı koyduğunuzda, yani boş anlarınızda hiç niye böyle oldu, neden böyle oldu veya üzülüyor musunuz bu noktaya gelmiş olmaktan? Yani nasıl bakıyorsunuz bu duruma?
Şimdi sen iyi bir Fenerbahçelisin, Ünifebcisin. Sen üzülmüyor musun?
Benim benim mesleki en büyük hedefim ikinizle <laughs> birlikte bir yerde röportaj etmek.
İki tarafı da tanıyorsun. Şimdi üzülüyorum. Tabii ki üzülüyorum. Kırılıyorum. Yeri geliyor kızıyorum. Çünkü burada bir yolculuk var. Ve bunun ortasında da hepimizin yaşadığı, keşke yaşamasaydık dediğimiz ama Fenerbahçe'nin kale gibi durduğu bir üç Temmuz süreci var. Sayın Aziz Yıldırım, yöneticilerimiz, profesyonellerimiz bir sene boyunca haksız yere zulüm yaşarken bizler de dışarıda mücadele veriyorduk. Dediğin gibi ben yönetime girmeden önce de e, çok işbirliğimiz vardı. bin dokuz yüz yedi başkanı olarak çok işbirliğimiz vardı. Fenerbahçe'nin başkanı kimse biz desteklemek durumundayız. Ama Aziz Bey'le de özel bir dostluğumuz, abi kardeşliğimiz vardı. Ama süreç zaman içinde çok tatsız bir yere evrildi. Zaman zaman ya ben Sayın Aziz Yıldırım'ı yanlış mı tanımışım düşüncesi bende oluyor. Ben seçildikten sonra, seçilene kadar, seçildikten sonra başkanlık süresince hiçbir yerde Sayın Aziz Yıldırım'a laf ettirmedim. Biz aramızda çekişme olabilir, sertleşme olabilir. Ama üçüncü kişilerin önünde söz de söyletmedim.
Bunu bir televizyon kanalında da yaptınız.
Evet, ondan sonra ulaştım, ulaşmaya çalıştım. Ona ihtiyacımız olduğu yerler oldu. Onun olmasının yakışacağı camiaya, işte anma töreni veya jübile, cenaze töreni Can Bartu, Birsel'in e, jübile maçı vesaire vesaire. Bunlarla ilgili mektuplar yazdım. Yazdığım bütün mektuplar açılmadan geri döndü. Sonra telefona ulaşmaya çalıştım. Ulaşamadım. Nurgün Hanım, Sayın Aziz Yıldırım yirmi yıllık asistanıydı. Ben onunla devam ettim. Yani şöyle bir Aziz, Sayın Aziz Yıldırım'a karşı nefret dolu bir insan olsam kızı gibi gördüğü biriyle yirmi sene boyunca çalıştı. Ben devam etmezdim. Ondan rica ettim ulaşması için. O ulaştı. Dedi ki başkan sizinle görüşmek istemiyor. Bir müddet sonra iki taraf üç Temmuz davalarını beraber çalışıyorduk. Bir müddet sonra ondan da imtina ettiler ve iş koptu. altı sene boyunca ne yazık ki hiçbir araya gelemedik. altı sene boyunca ihtiyacımız oldu mu? Çok oldu. Niye oldu? Fenerbahçe'nin ileri gelenlerin ihtiyacımız oldu. Muhtelif haksızlıklar, adaletsizlikler, saldırılar çerçevesinde. Mesnetsiz iddialar çerçevesinde. Bir federasyon başkanı çıkıp iki bin on birden beri Türkiye'de şike olmuyor dedi. Biz tabii ki net ve sert bir reaksiyon verdik. Orada Sayın Başkan'ın da topa girmesini beklerdik. Ters taraftan topa girdi.
İşler kötü gitti. Kötü gittiği zaman onların keyif aldıklarını gördük. Pek çok sen de görmüşsündür. Tatsız bir hafta bittikten sonra işte balıkçılarda vur patlasın, çal oynasın tarzı bir sürü insan. Tabii ki hakları var. Ama bunun işler kötü giderken ortaya çıkması, işler iyi giderken ses seda yok. Dolayısıyla hiçbir destek göremedik. Canı sağ olsun. Ama köstek de olundu. Bugün işte bu mesnetsiz iddialar, o zaman işte bu Amerika projesi, ne bileyim ben, Fenerbahçe falan dertleri değil, siyasete girmek için bunu yapıyor. Ne yazık ki Ankara'da bunu satın alanlar oldu. Daha biz dakika bir gol bir Ankara ile karşı karşıya getirilmeye çalışıldı. Ve hepsini bir paket içine koyduğunuz zaman evet üzülüyorum, keşke olmasaydı diyorum. Ama bir taraftan da yani canımı vereceğim demeyeyim ama boynumun kıldan olduğu bir insanı bugün geldiğim noktada gördüğüm kişiyi ben demek ki tam iyi tanıyamamışım veya o kişi de değişmiş. Hepimiz hayatta değişiyoruz. Bazen iyiye bazen kötüye. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi bir kez daha yarışacağız. Yarışı konuşuruz. Ben niye karar değiştirdim? Ben de bile devam etmeyecektim. Onu da konuşuruz. Ne istiyorsanız sorun. Eldivense her şeyi sorun.